Mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhittin. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Yanımda Ece kankam var. Bir de yanımda kardeşim var. Ahmet olan. O Ahmet dört yüz yetmiş sekiz Y T. Oğlum gene kasıyor ya. İnsan video çekiyor ama gene kasıyor. Ben bir bok anlamadım yani.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Ben de varım.
Mama. Mama. Mama.
Ulan ne oluyor?
Aa, uzaylı dönüşmüş. Ah.
Abi ben video çeksem zaten aynı.
Bu,
Direkt kasıyor.
Muhittin sen.
Ben bir, bir şey anlamadım.
Ah, ah, ah.
İsmimi yazayım da. Ne yapak şimdi? Ne oynayalım?
Hadi gelin. Ee, şey oynayalım. Ee, ailece aile oyunu oynayak mı?
R P mi yapak?
Şey oynayalım hadi. Evcilik oynayalım.
Evcilik yani şey R P mi yapak diyorum. R P var ya. R P. Aile R P'si.
Hayır.
Ha.
Bu evinde normal ailecek oyun oynayacağız.
Tamam o zaman. Ben abi olayım, kardeşim de baba olsun.
Hadi bu.
Boyunu bir, ben bir boyumu
Baba, ben anne.
ben de boyumu küçülteyim, o boy, babamın boyu burada oyunda büyük olduğu için kardeşime diyorum baba. Oyunda o yüzden. Babam,
Ahmet de e, abi olacak.
benim boyum uzun.
Ben de anne.
Benim boyum yirmi beş.
Hadi şimdi gelin.
Benim boyum yirmi, yirmi sekiz olsun. Babam iki kaç?
Ya Muhittin gelin hadi.
Benim de
Tamam.
benimki altmış yedi olsun.
Hayır sen yaşlanma. Yaş, genç olman gerek.
Hı, o zaman yirmi altı olsun.
yirmi altı mı?
Hı hı.
Hayır benden küçük olma, sen benim babam olduğu için büyük olman gerek.
yirmi yedi mi olsun?
Hayır ba otuz sekiz mesela. Onlara düşün ba, bir düşün işte.
otuz sekiz tamam.
Öyle o sayılar uydur ya. Nasıl yapamazsın be?
otuz olsun, otuz.
otuz mu?
Evet.
Tamam babam o zaman otuz yedi, otuz yaşında.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ya ben de dokuz.
Hayır, senin anne olman gerek. Anne o zaman ol, olman gerekse o zaman şu otuz bir şey neydi ya? yirmi dokuz yaşında olman gerek.
Ne?
Hadi altı.
Geldim.
Hadi oynayalım artık.
Tamam. Yaşım o zaman.
Muhittin hadi ya.
Tamam.
Belki bunu oynayalım mı ilgili? Ya bu kız beni bu lan bıraksanız beni. Oğlum niye bu beni takip ediyor?
Bu kızdan hiç gözüm tutmadı gerizekalı bu. Muhittin.
Geldim.
Ahmet.
Oğlum ben ya ben oynayamıyorum ya. Ya niye bu şeyler video çektirmiyor ya? Çekiyorum ama oyun kasıyor.
<sighs>
Ya hadi ya. Hadi ya oynayalım artık.
Tamam.
Sıkıldım ya.
Otomatik yapalım o zaman.
Ben ev yapıp geliyorum.
Ev mi yapacağım? Tamam, ev yap.
Sizinle hiç uğraşamayacağım.
Babam otuz yaşındaymış.
Muhittin ben ev yapıyorum.
iki bin yirmi beş ne alaka lan, sil onu. Sil. iki bin yirmi beş ne alaka?
Lan dur. Ya benim canım sıkılıyor. Ben oynayacağım.
Muhittin hadi.
Geldim. Akif gelmedi bir tek lan.
Neredesiniz?
Hadi oynayalım. Bu sefer ben video çekeceğim.
Aa, buldum sizi.
Muhittin.
Efendim.
Muhittin bu sefer ben video çekeceğim.
Gelsenize. Açın bana kapıyı.
Efendim. Sen mi çekeceksin?
Dur kardeş. Bu sefer ben video çekeceğim.
Dur.
Gelin.
Video mu bitsin? Ben videoyu burada bitireyim mi?
Gelin bu sefer ben video çekeceğim.
Videoyu ben burada bitireyim mi?
Sen çek sen.
Çekiyorum, durun burada.
Bitireyim mi videoyu? Videoyu bitireyim mi?
Burada benim
Çekiyorum.
Tamam, videoyu bitireyim mi?
karakterim oynuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz
Videoyu bitiriyorum ben.
Bugün sizlerle evcilik oynayacağız.